Hüve nüktesi. Bismihi subhanehu. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu ebeden daima. Çok aziz ve sıddık kardeşlerim. Kardeşlerim, La ilahe illahu ve kul huvallah'taki hu lafzında yalnız maddi cihette bir seyahat-i hayaliye fikriyede hava sayfasının mütalasıyla ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhidde mesleki imaniyenin hadsiz derece kolay ve vücut derecesinde suretli bulunmasını şirk ve dalaletin mesleğinde hadsiz derecede müşkilatlı, mümteni, binler muhal bulunduğunu müşahede ettim. Gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl ki bir avuç toprak, yüzer çiçeklere nöbetle saksılık eden kabında, eğer tabiata esbaba havale edilse lazım gelir ki, ya o kapta küçük mikyasta yüzer, belki çiçekler adedince manevi makineler, fabrikalara bulunsun veyahut o parçacık topraktaki her bir zerre, bütün o aylar çiçekleri muhtelif hasiyetleriyle ve hayatlar cihazatı yapmalarını bilsin, adeta bir ilah gibi hadsiz ilmi ve nihayetsiz iktidarı bulunsun. Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan hu lafzındaki havada, küçücük mikyasta bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların ve hassiz ve muhtelif konuşmaların merkezleri, santralleri, ahize ve nakilleri bulunsun ve hassiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin. Veyahut Uhud'daki havanın, belki unsur havanın her bir parçasının her bir zerresi, bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar ve radyo ile konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun ve onların umum dillerini bilsin ve aynı zamanda başka zerreleri de bildirsin, neşretsin.
Çünkü bilfiil o vaziyet kısmen görünüyor ve havanın bütün eczasında o kabiliyet var. İşte ehl-i küfrün ve tabiîn ve maddiyunların mesleklerinde değil bir muhal, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar ve müşkilatlar aşikara görünüyor. Eğer Sani Zülcelal'e verilse, hava bütün zerratıyla onun emir berneferi olur. Bir tek zerrenin muntazam bir tek vazifesi kadar kolayca hadsiz külli vazifelerini Halık'ının izniyle ve kuvvetiyle ve Halık-ı intisap ve istinad ile ve Sani'nin cilve-i kudretiyle bir anda şimşek süratinde ve hu telaffuzu ve havanın temevvücü suretinde yapılır. Yani kalemi kudretin hadsiz ve harika ve muntazam yazılarına bir sayfa olur. Ve zerreleri o kalemin uçları ve zerrelerin vazifeleri dahi kalemi kudretin, kalemi kaderin noktaları bulunur. Bir tek zerrenin hareketi derecesinde kolay çalışır. İşte ben La ilahe illahu ve kul huvallah'taki hareketi fikriyle seyahatimde hava alemini temaşa ve o unsurun sayfasını mutala ederken bu mücmel hakikati tam vazı ve mufassal aynen lakın müşahede ettim. Ve hunun lafzında havasında böyle parlak bir burhan ve bir lemme-i vahidiyet bulunduğu gibi manasında ve işaretinde dahi manasında ve işaretinde gayet nurani bir cilve-i ehadiyet ve çok kuvvetli bir hücceti tevhid ve hu zamirinin mutlak ve müphem işareti hangi zata bakıyor işaretine bir karine tayyün o hüccette bulunması içindir ki hem Kur'an-ı Muzul Beyan hem ehl-i zikir makam-ı tevhidde bu kutsi kelimeyi çok tekrar ile çok tekrar ederler diye ilmel yakine bildim. Evet, mesela bir nokta beyaz kağıtta iki üç nokta konulsa karıştığı ve bir adam muhtelif çok vazifeleri beraber yapması şaşıracağı ve bir küçük zihayata çok yükle yüklenmesiyle altında ezildiği ve bir lisan ve bir kulak aynı anda müteaddit kelimelerin beraber çıkması ve girmesi intizamını bozup karışacağı halde Aynel yakın gördüm ki, Huve'nin anahtarıyla ve pusulasıyla fikren seyahat ettiğim hava unsurunda her bir parçası, hatta her bir zerresi içinde muhtelif binler noktalar, harfler, kelimeler konulduğu veya konulabileceği halde karışmadığını ve intizamını bozmadığını, hem ayrı ayrı pek çok vazifeler yaptığı halde hiç şaşırmadan yapıldığını ve o parçaya ve zerreye pek çok ağır yüklendiği halde hiç zaaf göstermeyerek, geri kalmayarak intizam ile taşıdığını, hem binler ayrı ayrı kelime, ayrı ayrı tarzda, manada, o küçük kulak ve lisanlara kemal intizamla gelip çıkıp, hiç karışmayarak, bozulmayarak, o küçük kulaklara girip, o gayet incecik lisanlardan çıktığı ve o her zerre ve her parçacık bu acip vazifeleri görmekle beraber kemal-i serbestiyet ile cezbedarane, hal diliyle ve mevzu hakikatin şehadeti ve lisanıyla La ilahe illahu ve kul vallahu ahad deyip gezer. Ve fırtınaların ve şimşek ve berk ve gök gürültüsü gibi havayı çarpıştırıcı dalgalar içerisinde intizamını ve vazifelerini hiç bozmuyor ve şaşırmıyor ve bir iş diğer bir işe mani olmuyor. Ben aynı yakın müşahede ettim. Demek ya her bir zerre ve her bir parça havada nihayetsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilim, demek her bir zerre ve her bir parça havada nihayetsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilmi iradesi ve nihayetsiz kuvveti, kudreti ve bütün zerrat hakim mutlak bir hasırı bulunmak lazımdır ki bu işlere medar olabilsin. Bu ise zerreler adınca muhal ve batıldır. Hiçbir şeytan dahi bunu hatıra getiremez. Öyleyse bu seyfi havanın hakkal yakın, arı yakın, ilmel yakın derecesinde bedahatle Zat-ı Zülcelal'in hadsiz gayrimütena ilmi ve hikmetle çalıştırdığı kalemi kader ve kudretin müte mütebeddil sayfası ve bir levh-i mahfuzun alem-i tegayyürde ve mütebeddil şunatında bir levh-i mahfuz ispat namında yazılar bozarak tahtası hükmündedir.
İşte hava unsurunun yalnız nakl-i asfat vazifesinde mezkur cilve-i vahdaniyeti ve mezkur acayibi gösterdiği ve dalaletin hadsiz muhaliyetini ızhar ettiği gibi, unsur havainin sair ehemmiyetli vazifelerinden biri de elektrik, cazibe, dafia, ziya gibi sair letafin naklinde şaşırmadan, muntazaman, asfalt naklindeki vazifeyi gördüğü aynı zamanda bu vazifeleri dahi gördüğü, aynı zamanda bütün nebatat ve hayvanata teneffüs ve telgih gibi hayata lüzumu bulunan levazımatı kemal intizam ile yetiştiriyor. Emir ve irade ilahinin bir arşı olduğunu kat'i bir surette ispat ediyor. Ve serseri tesadüf ve kör kuvvet ve sağır tabiat ve karışık hedefsiz esbab ve aciz camit cahil maddeler bu sayfi havainin kitabetine ve vazifelerine karışması hiçbir cihetle ihtimal ve imkanı bulunmadığını aynelakın derecesinde ispat ettiğini kat'i kanaat getirdim. Ve her bir zerre ve her bir parça lisan haliyle La ilahe illahu ve Kul vallahu ahad dediklerini bildim ve bu hüve anahtarıyla havanın maddi cihetindeki bu acayibi gördüğüm gibi hava unsuru da bir hu olarak alem misal ve alem manaya bir anahtar oldu. Gördüm ki alem misal nihayetsiz fotoğraflar ve her bir fotoğraf hadsiz hadise dünyeviyeyi aynı zamanda hiç karıştırmayarak alıyor. Binler dünya kadar büyük ve geniş bir sinema-i uhreviye ve faniyatın fani ve zail hallerini ve vaziyetlerini ve geçici hayatlarının meyvelerini sermedi temaşagahlarda ve cennette saadet ebediye ashaplarına dünya maceralarını ve eski hatıralarını levhalarıyla gözlerine göstermek için pek büyük bir fotoğraf makinesi olarak bildim. Haşiye. Fakat zarakatlar gibi kuvvetli burhanlarla hüccetler ispat etmeye zaman ve zemin hal ve vaziyet müsaade etmediğinden kısa kesildi. Hem levh-i mahfuzun hem alem misalin iki hücceti ve iki küçük numunesi ve iki noktası insanın başında olan kuvve-i hafıza ve kuvve-i hayaliye mercimek küçüklüğündeyken hiç karıştırmayarak kemal intizam ile içlerinde bir bir kütüphane kadar malumatın yazılması kat'i ispat eder ki o iki kuvvenin numune ekber ve azamları alem misaliyle levh-i mahfuzdur.
Hava ve su unsurlarının, hususen nutfelerin suyu ve hava unsuru, toprak unsurunun pek fevkinde daha ziyade hikmet ve iradeyle ve kalem kader ve kudret rızıkları ve tesadüf ve kör kuvvetin ve sağır tabiatın ve camit ve hedefsiz esbabın karışması yüz derece muhal ve hiçbir cihetle mümkün olmadı. Ve Hakim-i Zülcelal'in kalemi kader ve hikmetinin sayfası olduğu ilm-i yakinle kat'i bilindi. Mütebakisi şimdilik yazdırılmadı. Umma binler selam. El baki huvel baki, kardeşiniz Said NURSÎ radıyallahu anh ebeden daima.
Değerli izleyenler, Nurun Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.